Çocuklaşmayı asla ihmal etmeyin. on bir. Okuldan gelince ilk sözünüz dersten, nottan önce bugün doya doya oynadın mı sorusu olsun. Oyun çocuklar için gıda gibi elzem bir ihtiyaçtır. Malum günümüzün çocuğu beyaz betonlar arasına sıkışıp kalmıştır. Devasa enerjiler bir türlü atılamamaktadır. on iki. Düşüncelerini değiştirmeden asla davranışlarını değiştirmeye çalışmayın. Yani önce kalbine gönlüne girin, sonrası kolay. Davranışlar bu sayede kendiliğinden inanın değişecektir. on üç. Çocuğunuza sevgiyi şartlı öğretirseniz o da sizi şartlı sever. Örnek, seni severim eğer uslu çocuk olursanın sözünün geri dönüşü ben de seni severim ama sen de benim istediklerimi yaparsan olacaktır. on dört. İlginin dozajını iyi ayarlayın. Aşırı ilgi ilgisizlik kadar zararlıdır. Çünkü ilacın azı fayda vermez, çoğu da zehirler. on beş. Ebeveyn olarak sınır kavramlarını iyi koyun. Siz ve evlatlarınız nerede duracaklarını, neler, nereleri aşmamaları gerektiğini iyi bilmeli. Sınırlar aşıldığında kim anne, kim baba, kim evlat maalesef belli olmuyor. on altı. Onların evin mutluluğuna, refahına ortak ettiğiniz gibi mutsuzluğuna, sıkıntılarına ve yokluğuna da ortak edin. Onlardan bir şey saklamak, kaçırmak hiçbir fayda getirmez. on yedi. Onları acı, keder, ıstırap ve hayal kırıklığından bir vebalıdan kaçırır gibi kaçırmayın. Bu kavramlar onların pişmelerine, onların adam olmaları konusunda ciddi hayati destek sağlayacaktır. on sekiz. Okul hayatından önce hayat okulunda başarılı olmaları için dürüstlüğü, vatanseverliği, bir canlıya nasıl davranılması gerektiğini, gerektiğinde özür dilemeyi bir erdem olarak görmeyi, utanmayı, şefkati, merhameti, yani para pulla satın alamayacak şeyleri acil öğretmeliyiz. Evet, çocukların ve gençlerin kalbine girmede on sekiz altın kuralı paylaşmaya çalıştık. Unutmayalım, çocuklar hayatımızın fotoğraflarıdır. Nasıl poz verirsek öyle resim alırız.